Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evde Nescafe yapacağız. İki bardak da yapacağım. Annem de yapacağım. Burada bir kaşık mı dökeceğim? Böyle bir pudra yaptık biz. Altın akıyor mu? Burada <laughs> içinde şeker vardı. Biz böyle bir pudra yaptık. Bunun videosu gelmedi. Çünkü önceden yapmış annem. Bu benim için olsun bu. Hepsini de yere döktüm. Farkında mısınız? Bu benim için olacak. Söyleyeyim. Çok fazla gelmedi mi bana? Bana çok fazla geldi. Tamam iyi. Böyle sokacağız yine. Soktuk. Ay burası şimdi şeyle doldu. Biz ne yapacağız? Burası doldu. Allah kahretsin. Ben nasıl temizleyeceğim? Hepsi çöpe atacağım. Temizlemeye gerek yok. Farkında mısın? Ah. Şimdi arkadaşlar bu kadar yeter mi? Sizce? Annem sordu. Yeterliymiş. Ben de şarja takayım. Şunu böyle şey takayım işte. Adı neydi? Şarja takayım. Hadi yaptım. Tabii. Burada temizleyeyim. Ay. Bu arada benim yazda şey olmadı. Şaka mı? Hasta olmam şaka mı? Size bir şarkı açayım mı? Açacağım arkadaşlar, bekleyin. Tamam. Ay video diyordum. Özür dilerim. Bu arada Feride canlı yazını hemen izleyen. Ben şu an bana abone olsun. Ben izledim. Abone yazsın. <laughs> Yorumlara yazsın. İki bir şarjım çok açamayacağım. Çünkü şarjım 2. Ah. Nerede bu? Yıldızların altında koyacağım. Şu reklamdan. Nefret. Ne yapacağım ben bunu?
Biraz fazla canlı. Şarj bitti. Şaka mı şu an şarj bitmesi? Şaka, şarj bitti. Nasıl bu kadar hızlı bitti? Ben hiç onu anlamıyorum. Hadi bu da dolmadı bir yahu. Hadi. Şu an ışığı gitti de yukarı kaldı. Bakın foşur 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 foşur. <laughs> Çok ağır. Sarhoş ben sokum. Sarhoştum. Sarhoştum. Yıldızların altında yıldız mı var burada? Burada gökyüzü. Şık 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 şık. Dökeyim artık ya. Sen de bir dur. Arkadaşlar durmadı. Ben de bu dökeceğim direkt. Bu kadar yeterli mi? Yeter yeter. Bu kadar yeter. Ay, anneme kalmayacaktı az önce. Sarhoştum. Yıldız. Daha fazla yapamayayım mı? Çok fazla da döktüm galiba. Hepsini bitirmek istiyorum. Neden bu kadar fazla anneme geldi bana? Sarhoş. Gerçekten çok fazla döktüm. Yani. Bu arada annem bu ihtiyacı olacaktı. Aa, ben salaklar gibi bunu aldım. Salak mı ya? Yok, gerçekten salaklar gibi bunu aldım. Ne şu güzel pipetim nerede? Pipete çay geldi, farkında mısınız? Çayla Nescafe iyi oluyordu. Unuttuk, doğru. Ay, içecektim. Şimdi bunu annem getireceğim. Biz onun seninle geldik, çok güzel oldu. Bu arada bu şekerli. İçinde şeker var.